Güzellik ve bağırsak sağlığı arasındaki mucizevi bağlantı. Güzellik içten başlar demişler ve ne kadar da doğru demişler. Cildimizin sağlığı ve ışıltısı doğrudan bağırsak sağlığımıza ilişkilidir. Peki bağırsak sağlığınızın güzelliğiniz üzerindeki etkilerini biliyor musunuz? Bağırsaklarımızda dengeli bir mikrobiyom cildimizin temiz ve sağlıklı kalmasını sağlar. Bağırsak floranızdaki dengesizlikler ciltte sivilce, egzama ve hatta erken yaşlanma gibi sorunlara yol açabilir. Sağlıklı bir bağırsak florası bu cilt sorunlarını önlemeye yardımcı olur. Toksinler bağırsaklar yoluyla vücuttan atılır. Eğer bağırsaklarınız düzgün çalışmıyorsa toksinler cilde yansır ve cilt problemlerine neden olur. Düzenli lif alımı ve probiyotiklerle desteklenmiş bir diyet toksinlerin vücuttan atılmasını kolaylaştırarak cildinizin daha parlak ve sağlıklı olmasına katkı sağlar. Hidrasyon da güzellikle bağlantılıdır. Yeterli su tüketimi bağırsak hareketlerini düzenler ve sindirimi kolaylaştırır. Bu da cildimizin nemli kalmasını ve taze görünmesini sağlar. Sağlıklı bağırsaklar için beslenme önerileri: Fermante gıdalar, yüksek lifli sebzeler, kefir, yoğurt ve bol miktarda su. Bu besinler bağırsak floranızı desteklerken cildinize de doğal bir ışıltı kazandırır. Unutmayın, gerçek güzellik içten başlar. Bağırsak sağlığınıza özen göstererek cildinizi koruyun. Sağlıklı bağırsaklar, sağlıklı cilt demektir.